Bu resim Şehit Osman'ın evinin resmi. Bu resim Yüzsüz Osman'ın yeni yaptığı evin resmi. Şehit Osman şehit oluyor ki Yüzsüz Osmanlar, utanmaz Osmanlar daha rahat yaşasın diye şehit oluyor. Bu fotoğraftaki fakirler, fukaralar yıllardır bedel ediyorlar bunlar daha iyi koşullarda yaşasın diye. Bu fotoğraf herkes iyi baksın. Bu Türkiye'nin fotoğrafı. Bir tarafta krallar gibi hırsızlık yaparak, yolsuzluk yaparak, rüşvet alarak yaşayanlar, diğer tarafta açlıktan yanan insanlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yirmi beş yıl yöneten ama rantını elinden aldığı için herkese çamur atan, iftira atan bir troll, bir Ankara bebesi var. Bir de onun oğlu var Osman. Bu adam Ankara'yı parsel parsel sattığı gibi belediyenin kaynaklarında beş on aile arasında pay etmiş. Tabii ki en büyük payı şaşmayacaksınız kendisi almış. Hani diyor ya Altın Parkı yaptım, Göksu Parkı'nı yaptım, Harikalar Diyarı'nı yaptım diyor ya, Mogan'ı yaptım diyor ya. Değerli arkadaşlar, burada ilginç bir durum var. Buradaki ihalelerin tamamını bir aileye vermiş. Korkut ailesi. iki bin on iki iki bin yedi on yedi yıllar arasında Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ ve A B B iştiraklerinden toplam elli iki ihale almış bu insanlar. Bu altı yıllık süreçte on farklı şirket adıyla aldıkları toplam ihale, dikkatini çekelim, iki yüz yirmi sekiz milyon T L. Bugünün parasıyla ne kadar? Tam üç milyar T L. Gördüğünüz, bir an önce gördüğünüz şu ev arsası dört bin metrekare olarak alınmış. Kimden alınmış? Osman Gökçek almış. Kimden almış? Korkut ailesinden. Sonra büyümüş, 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 on dört bin metrekare olmuş değerli arkadaşlar. Peki bu arsayı satan Korkut'ta kim? Şaşırmayacaksınız, Beyaz T V'nin yönetim kurulu üyesi. Allah aşkına şimdi AK Partililere söylüyorum, Sayın Bakan'a söylüyorum. Elinizi vicdanınıza koyun değerli arkadaşlar. Bir yoksulluğa bakın, yanan çocuklara bakın, bir de haksızca zenginleşenlere bakın, bir de Osman Gökçek'in malikanesine bakın. Bu malikaneyi dünyada üç kişi yapar. Bir, Kolombiya'daki uyuşturucu baronları, iki, Arap şeyhleri, üç, hırsızlar. Şimdi size soruyorum. Şimdi size soruyorum, Osman Gökçek kim? A. Uyuşturucu baronu, B. Arap şeyhi, C. Hırsız. Takdir sizin.